Evet arkadaşlar, şerefsiz Mario oyunundayız. Ben biraz sakinleştim. 9'lu 10 kaldı. 9'lu 10'u da hızlıca bitirip bu oyunun Allah cezasını versin diyorum. Efendim şimdi orası düşüyor. Okey. Şurası düşüyor mu? Düşüyor. Tamam. Şimdi. Şu ortada acaba gizli yer mi var? Ha, orada taş varmış. Tamam. Aman koyayım seni. Peki o düşmeden zıplayabiliyor muyum o taşta? Ha, şöyle olabiliyor. Okey. Tamam, sıkıntı yok. Sakiniz abi. Sakinleştirici ilaçlarımı içip geldim. Aa, orayı bir izlemek lazım da. Ananı. Oha, yandan da bir şeyler çıkıyor. Nasıl geçeceğim oğlum ben onu? Şu yukarıya çıkılıyor mu lan acaba? Keşke buralarda bir şey olsa. Dur bakayım. Bence vardır be. Yok mu? Ulan olsa efsane olurdu da. Bir dakika, bir dakika şimdi. Geldi. Bak şimdi. Bak şimdi. Geronimo! Ama bu nasıl olacak? Bence yukarıya çıkacağız. Ama nasıl çıkacağız oraya? Oraya nasıl çıkabiliriz? Moruk. Aa, burada durulabiliyor. Şimdi burada durulabiliyorsa nasıl bir şey yapılabilir? Aa, geçmiştim bu arada. Geçmiştim sanki. İmkansız ki. Yukarıdaki taşa zıplanmıyor. Şey mi yapacağız acaba? Dur dur, anladım galiba. Ama bir dakika, bir şey yakaladım orada ben. İzle şimdi. İzliyor musun? Oğlum arkada yer var lan. Lan oraya gidilse efsane olmaz mı? Lan yol oradansa var ya. Söverim de. Şimdi şurası X, tamam mı? Ne yapılabilir ya? Abi anında saplıyor ki. Anında saplıyor yani. Bak şimdi izle izle. Anam. Oyunu bitireme istiyor. Oyunu bitireme. Bak şimdi nasıl tek atıyorum izle, tamam mı? Just watch. <laughs> Yapma. Çok sinirlendim. İzle izle. Profesyonel oynuyorum. Ulan küfretmeyi öğrendim ya. Mario sağ ol ya. Bana küfretmeyi öğrettin. İzle şimdi. İzliyor musun? Bir dakika. <laughs> Götüm yemedi, dur. Bekle. Anam. Bak şimdi efsane geçiyorum. Muh olacak. Bir dakika. <laughs> Yemedi, dur. Şimdi izle. İzle. İmkansız bir şey bu ya. Aha. Yok ya, imkansız ya. Nasıl yapacağız? Çok zor. Nereden bulaştım ben bu oyuna ya? Aa, çözdüm lan. Mantığını anladım en azından. Dur dur, mantığını anladım. İzle şimdi. Tamam ben çözdüm sanki, dur. Tam ortadayken olmadı. Onlar tam bana doğru gelirken geçeceğim. İzle şimdi. İzliyor musun? İyi ilerledik, iyi. Geçmiştim ya. Az önce geçmiştim ya bence. Ne iğrenç bir oyunsun sen. Ben seni niye oynuyorum? Aha! Vuracağım ama çok pahalısınız. Çok pahalısınız, vuramam. Ben o videolardaki gibi monitöre yumruk atamam. Ben o kadar zengin değilim. Şu an çok sinirlerim bozuk. Şu an felaket sinirlendim ya. Ya pushed. Geçmişim işte orayı değil mi? Yani aha oğlum yapacağım lan seni. Şu mouse orada mıymış? İzle şimdi bak, izleyin. Profesyonelliğimi izleyin. Efsaneliğimi izleyeceksin şimdi. Bir dakika, profesyonelliğimi şimdi izleyin. Efsane olacak ananı. Dur, bu sefer yapacağız.
Aha. Ne yapacağız? Oğlum burada diken var. Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız oğlum? Yarım saattir geçeceğiz diye götümüzü verdik burada. Kıçımızı yırttık şurada geçeceğiz diye ya. Buralarda Allah arkadaşlar yarım saattir uğraşıyorum ama bence buralarda bir şey var. Oğlum oraya geçiliyorsa var ya, yemin ederim sana çok söverim ya. Evet arkadaşlar, birazdan kulaklarınızı kapatın çünkü böyle bir hani Mario'nun 7 sülalesine, onun prensesine dahi söveceğim. İzleyin sadece. Çünkü az önce ben karşıya bir şekilde yanlışlıkla da olsa geçtim. Ve orada bir bayrak gördüm. Evet. <clears throat> Montajda uğraşmak istemedim biliyor musunuz? O küfürsü de gelmesin. Umarım gelmemiş. Evet, son bölüm mü burası? Ay şerefsizlere bak. Altından da diken çıkartıyor. Ben oraya gider miyim? Aha bayrak orada la. Bu kadar mıydı? Ne oldu lan? Oyun bitti mi? Yoksa yanlış mı geçtim acaba? Oğlum az önce geçtim ya anasını satayım. Şimdi niye geçemiyorum? Az önce geçmedik mi moruk? Bir dakika, ne yazıyor onu bir okuyalım. Level completed for next level boşluklar. Tamam, level'e geçtin diyor. Bitirdik o zaman. Aynen bitirdik. Burada ne var peki? Ora komple düşüyor. Orada ne var merak ettim. Yok ya, gideyim bakayım ne var orada. Ortada diken var. Okey. Yani sırf meraktan yani. Canim. You won't finish this. Ha, az önce kandırılmışız. O son değil miymiş? Asıl son burada falan filan diyor ha. Moruk. You won't finish this level anyway. Niye öyle diyor? You won't finish this level anyway. Bu leveli zaten bitiremeyeceksin diyor. Niye abi? Niye bitiremiyorum? Allah Allah, bu leveli bitiremezsin diyor. Arkadaşım sen beni tanımadın. Eğer ki varsa bir imkan ben bitiririm. Aa, sola daha sola gitmedi bu arada. <clears throat> Niye bitiremeyeceğim ya? Sen kimsin lan? Evet arkadaşlar, internetten baktım var mı bir çözümü diye. Bu son bölüm. Bu soldaki bayrak da bitiyor. Buranın olayını, esprisini anlamadım. Yani ne var orada anlayamadım. Geçtim. Yani internettekiler de şey yaptı. Normal sağdaki bayrağa gitmiş. Hatta şurada böyle bir gizli yer var. Bu şekilde bitiriyorlar falan. Biz bitirdik zaten de. Hayır, solda bir espri olmak zorunda bence ya. Ben biraz daha bir bakacağım var mı yok mu diye. Oha, gidiyor ha bu arada, bir yerlere gidiyor. Oh, oyun bitti ama ben hala zorluyorum bir şeyler vardır diye de. Bir dakika, orada köprü var lan moruk. Oğlum bence bu oyunun farklı bir sonu var ve insanlar bilmiyor. Herkes sağdaki bayrakla bitirmiş oyunu bu arada. Herkes dediğimde 3-5 manyak yani, benim gibi manyaklar değil. Ben sabırlıyım arkadaşlar, göründüğüm gibi değilim ben. Ben sizin bu hayatta görüp görebileceğiniz en sabırlı insanlardanım. Bu sabrımı Souls oyunlarında bolca göstermiş bir insanımdır. Çok ölürüm ama hani bir şeyin çözümü varsa mutlaka ben ona ulaşırım. Dikenler nerede çıkmıştı? Unuttum ben onu. Uçta mı çıktı acaba ya?
Ha, uç uç güvenli o zaman. Ama niye zıplamayı kesiyor bu ya? Çok sinir oldum ha. Düşme işte be. Yani zıpladım yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Fesubhanallah ya. Of, inat ettim ya. Geçeceğim seni ya. Orada bir şey var, zıplamayı kesip sinirlerim oynadı. Oh oh. Şu an göstermiyorum ama yemin ederim saçımı başımı yolacağım birazdan. Az kaldı. Oraya koyma işte onu. Oraya koyma ya. Sakin oluyoruz, geçiyoruz. İzle. Sadece izle. Şimdi izle. Efsane oynayacağım. <laughs> Oğlum sen beni tanımıyorsun. Bu oyunu zaten bitiremeyeceksin diye bir şey yok. İzle ve nasıl bitirdiğimi gör. Tamam mı? Ben senin bildiğin manyaklara benzemem. Tamam mı? Ben var ya ben. Bak beni tanıyacaksın. Çok becerikli olmayabilirim ama çok inatçıyımdır. Zorlarım yani. Ve istediğimi elde ederim. Biraz geç olur. Mutlaka elde ederim ama. Geç olur ama benim olur. Şimdi burası düşüyor. Tamam mı? Oradan galiba ama oradan oraya atlanmıyor. Atlanıyor mu acaba? Dur tam yerini görelim ya. Tam toprağın üstü, tamam. Yukarıdan gidiyoruz. Toprağın üstüne arkadaşlar. Tamam. İzliyorsun şimdi. Atlanmıyor ki. Zıplanmıyor ki oraya. Zıplanmıyor amına koyayım ya. Ne yapabiliriz acaba? Arkadaşlar internetten baktım ve YouTube'dan araştırdım. Hiç kimse buraya gelmemiş. Herkes benim ilk bitirdiğim şekilde bitirmiş. Ve varsa bile bir son. Kimse bilmiyor muhtemelen. Ama bence yok. Varsa bile valla internette yok yani. Arkadaşlar öyle bitiyorsa, eğer benim çözdüğüm şekilde bitiyorsa internette o şekil o haliyle yok. Şuradan da diken çıkıyor. Buraya kadar biri gelmiş, gerisini çözememişler. Şu kayanın üstüne çıkılabilse şu köprüye atlanabilir. Bura komple düşüyor. Alttan gidiş yok. Yukarıdan ucu ucuna atlanabiliyorsa yukarıdan atlanır arkadaşlar. Yani eğer ki buradan ekstra bir şey yoksa mesela oradaki taşa buradan atlanmıyor. O kesin. Hani buradan varsa bir şey anca buradan çıkabilir. Burada da diken çıkıyor. Ha, çok merak ettim var mı bir sonu ama. Orada da ölüyoruz. Muhtemelen ya bu oyunu zaten bitiremeyeceksin diyor. Sanırım uğraşma demek istiyor. You won't finish this level anyway. Anyway, hiçbir zaman bitiremeyeceksin demek istiyor sanırım. Ama ciddi anlamda internette hiç kimse bunu denemedi mi ya? Ya ben inanıyorum buralarda bir şeyler var arkadaşlar da. Ama ne var? Nasıl bir şey olabilir? Bura komple düşüyor. Zıplamaya imkan yok. Şöyle sol ve zıplama şeyine basılı tutarsanız buraya kadar beleş geliyor arkadaşlar. Öyle düşünün. Bunu da sizin için bir trik olsun. Yani zıplama ve şeye aynı anda basılı tutacaksınız. Bak şimdi. Basılı tutuyorum, hiç elimi çekmiyorum. Otomatik kendi gidiyor. Tabii burada çektim çünkü düşmeyeyim diye oradan.
Kolayı bu. Ha, çok uğraştım. Sonu olsun isterim bu arada. Başka farklı bir son varsa dünyada ilk olacağım herhalde. O kadar araştırmama rağmen bulamadım çünkü. Gerçi çok üstün körü araştırdım ama. La uğraşılmaz ya. Varsa da bir sonu yani yok. İnternette de bulamadım. Hani orası bir yere gidiyor. Gidiyor ama yani nereye gidiyor? Şimdi mesela basılı tutacaksın. Kendi otomatik gidiyor arkadaşlar. Ya buradan sonrası yok abi. Not that it matters. Neye önemli değil? Önemli değil diyor da neye önemli değil? Ya oyun bitti zaten diyor. Hayır abi, bitmedi ya. Bitmedi, bir şey var. Nasıl geçeceğim ama? Şunun üstüne çıkabilirsem onun üstüne nasıl çıkarım ama? Oraya nasıl çıkabilirim? Oraya çıkmanın bir yolu var. Ama ne? Acaba başka bir yol mu var ya? Bak şu yukarıdaki parçaya çıkabilirsem buraya düşebilirim. Oradan da buraya atlayabilirim. Ama o nasıl olacak? Oh, erken zıpladık ya. Yeter. Arkadaşlar ben onu deneyerek bulacak kadar işsiz bir insan değilim. Bir anlamda bence başka bir sonu var. Yani eminim neredeyse buna ben. Menüye falan dönebiliyor muyum ya? Böyle bir ana menüye dönebiliyor muyuz? Burada geçmişiz görünüyor. Ama bence geçemedik. Herkes arkadaşlar o sağa giderek bitirmiş. Hatta çoğu sola gitmeyi denememiş bile. Biz sola bayağı bir gittik ve benim varabildiğim yere deneyenler bile gelememiş. Ondan sonrasını çözemediler muhtemelen. Var mı yok mu bilmiyorum. Ben her yöntemi denedim. Kaç defa öldük? 758 defa falan mı öldük? 775 defa ölmüşüz şu anda bununla birlikte. Bence yeterli, güzel bir oyundu. Ben bunu bitirebileceğimi bile zannetmiyordum. Yani bitirebileceğimi düşünmüyordum. Güzel bir seri oldu. Bu bir de bunun kedilisi medilisi varmış ama yok abi. Ben şu an bunu var ya, bunu 3 saat mi ayırdım, 4 saat mi ayırdım? Yani kıçımdan teller aktı anasını satayım. Yani ana avrat sövdüm. Çoğu yeri de kestim. Vallahi billahi kestim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha fazla troll oyun istiyorsanız yorum yapın. De ki abi şöyle bir oyun var, oyna, biz de bir bakalım. Bu da yine izleyicilerimiz arasından bir tavsiye üzerine geldiği için oynadım. Baktım varmış, sitesi de var. Unfair Mario yazarsanız sitesinden oynayabiliyorsunuz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar beğeni o kadar video. Kendinize iyi bakın, bay bay.